Herkese merhabalar. Her ay yapmaya çalıştığımız canlı, canlı yayınlarımızdan biriyle yine beraberiz. Bugün biraz daha farklı bir canlı yayın olacak. Duyurusunu da yaptığımız gibi hocamızın karşılaştığı ilginç soruları sizinle paylaşmak istedik. Tabii yine sizden yayın esnasında gelen soruları da ben yönlendirmeye çalışacağım ama öncesinde biraz daha bu sıkıldığımız günlerde eğlenceli bir yayın olsun diye düşündük. İsterseniz başlayalım hocam ilginç sorularımızla.
Tabii. Biraz işte bir değişiklik yapalım dedik. Gayet de güzel oldu aslında. Bu sorular sadece böyle bir kere karşılaştığımız sorular değil aslında. Bazı hastalardan gelen sorular. Tabii <clears throat> biraz bazen komik oluyor ama bazen de gerçekten de bu soruları ciddiye alan hastalarımız da olabiliyor. O yüzden ben yine hem ciddi bir şekilde hem de esprili bir şekilde bunları cevaplamaya çalışacağım. Tabii bu arada hani başka sorularınız olursa bu sorularımızdan sonra, bu ilginç sorularımızdan sonra kadın hastalıkları ile ilgili, tüp bebekle ilgili sorularınızı yine bana yönlendirebilirsiniz. Onları yine gün içinde gelen sorularınızı da mutlaka cevaplayacağız. Şimdi karşılaştığımız ilginç sorularla başlayalım.
Aynen. İlk sorumuz şöyle hocam. Zeka testi sonucuma göre çocuğumuz çok mu zeki olacak diye bir soru gelmiş.
Evet, işte zeka testleriyle ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi çocuğum çok mu zeki olacak, az mı zeki olacak, ilkokuldaki başarısı ne olacak diye merak ediyorlar. Ama tabii zeka testleri bunu göstermiyor. Yani çocuğun çok zeki olup olmayacağını göstermiyor. Zeka testi diye halk arasında bilinen şey biliyorsunuz genetik hastalıklar taraması. Down sendromu gibi veya başka genetik hastalıklarda hem fiziksel anormallikler olabileceği gibi hem de mental yani zeka ile ilgili problemler de söz konusu olabiliyor. Zeka geriliği kendini gösteren hastalıklar bunlar. Ancak bunları tespit etmeye yarıyor. Yoksa çocuğun çok mu zeki olacak, çok mu başarılı olacak onu gösteren testler değil.
Bu da hocam sizin çok sık karşılaştığınız sorulardan biri.
Evet.
Cumhurbaşkanımız 3 çocuk yapın dedi. Siz neden rahime 3 bebek koymuyorsunuz?
Evet. Cumhurbaşkanımız 3 çocuk yapmış demiş olabilir ama hepsini aynı anda yapın demiyor tabii. Sırayla yapın diyor. Dolayısıyla bu rahim içerisi tabii 3 bebeği her zaman kaldırmıyor. Ve 3 bebek koymak çok riskli. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı ve İl Sağlık Müdürlüğümüz de bunları 3 bebek konulmasına karşı, kanunen de yasak. Ama tabii biz rahim içerisinde bir ya da iki tane bebek koyabiliyoruz. Hastanın yaş durumuna göre, deneme sayısına göre bazen ikizlerle karşılaşabiliyoruz bu yüzden. Ama dediğim gibi bazen hastalarımız 3 tane koyun hocam, 4 tane koyun, 5 tane koyun diye çok hevesli, çok çocuk seven aileler oluyor. Ama maalesef 3, 4, 5 gibi bebek koymak mümkün değil. 1 veya 2 en fazla koyabiliyoruz.
Hocam şimdi teknolojinin gelişmesiyle aslında hastalarda biraz beklentiler de artmış oluyor.
Evet.
Bu da çok ilginç sorulardan biri. Renkli ultrason sonucunda çocuğun saç ve göz rengini görebilir miyiz? Bu belli olur mu diye bir soru var.
Evet, şimdi tabii renkli ultrason deyince hani renkli fotoğraf gibi çocuğu karşında net bir şekilde göreceğini düşünüyor bazen hastalarımız.
Evet.
Ama göz rengini veya saç rengini renkli ultrason tabii ki göstermiyor. Şimdi tabii bu ultrasonların da bazı kavramlar var. Renkli ultrason nedir? Dört boyutlu ultrason nedir? Detaylı ultrason nedir? İkinci düzey ultrason nedir? Bunları da kısaca bir bahsedeyim. Şimdi bizim detaylı ultrason veya ikinci düzey ultrason dediğimiz şey bizim yaptığımız birinci düzey ultrasondan farklı olarak perinatoloji uzmanlarının veya radyoloji uzmanlarının yaptığı ultrasona biz detaylı ultrason diyoruz ve 20. hafta gibi bunları öneriyoruz. Renkli ultrason diye bilinen şey aslında Doppler ultrason. Yani kan akımını bize daha çok fikir veren, damarları gösteren ya da bebeğe giden kan akımlarını gösteren bir şey. Renkli ultrasonda, renkli Doppler ultrasonda kan akımıyla beraber ekranda kırmızı ve mavi bir görüntü oluşuyor. Ve bu görüntülerden de kan akımının bebeğe iyi, yeterli geçip geçmediğini anlayabiliyoruz. Bir de dört boyutlu ultrason kavramı var. Dört boyutlu ultrasonda da hani bebeğin şekline bir heykel gibi karşınızda hani dönecek şekilde görmüş olmanız. Onda da genelde bazen siyah beyaz, bazen sarı renkli veya pembe renkli görüntülerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Dört boyutlu dediğimiz şey de bebeğin o heykelvari görüntüsünün ortaya çıkmasına dört boyutlu ultrason diyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Bu sorular eşliğinde aslında bilgilendirici paylaşımlarda da bulunuyorsunuz bizimle. Bir diğer ilginç sorumuz hocam, dikişlerim lazer mi yapıştırma mı?
Şimdi cilt dikişleri genelde biz estetik dikişler attığımız için dikiş ipi gözükmüyor genelde. Ve dolayısıyla dikiş iplerini hastalarımız görmediği için cilt kenarlarının birbirlerine yapıştırıldığını veya bazen bazı tabirler var, lazer yöntemiyle birleştirildiği düşünüyor. Halbuki kullandığımız lazer değil, yapışkan da değil. Aslında cilt altına gömülmüş yine çok ince iplikler. Ama biz buna şöyle diyoruz, hani iplikler gözükmediği için cilt altı dikişi veya estetik dikiş olarak tanımlayabiliyoruz ama lazer de değil, yapıştırma da değil.
Bir diğer sorumuz hocam, tüp bebek yaparken bebeği rahmin hangi bölgesine takıyorsunuz?
Şimdi evet, yani bazen hastalarımız bebeği rahim içerisine koyduğumuz zaman rahimin içerisine bir yere yapıştırdığımızı bebeği veya orada bir yere sanki bir iğne iplikle tutturuyormuşuz gibi algılıyorlar. O yüzden bebeği nereye takıyorsunuz? Rahimin tepesine mi takıyorsunuz, yan duvarına mı takıyorsunuz diye bu soru çok geliyor. Halbuki bebeği bir yere takmıyoruz. Bebeği rahimin içerisine bırakıyoruz. Embriyoyu daha doğrusu. Embriyoyu rahim içerisine bıraktıktan sonra embriyo rahim içerisinde hem büyümeye, gelişmeye devam ediyor hem kendisine bir yer bulunuyor. Hani yan duvara mı tutunayım, tepeye mi tutunayım, arka duvara mı tutunayım. Ve embriyo kendine bir yer beğendikten sonra hücrelerini rahim duvarına doğru uzatarak rahimin içerisine gömülmeye başlıyor. Yani biz takmıyoruz. Biz sadece rahimin içerisine bırakıyoruz.
Teşekkür ederiz. Hocam bazı sorular da aslında batıl inançların getirdiği ortaya çıkan sorular oluyor. Bu da onlardan biri. Karnımın şekli çok sivri hocam. Acaba oğlum mu olacak? Yani karnın şekli aslında bebeğin cinsiyetine dair bir ipucu verir mi sizce bize?
Evet. Çok yıllardır bilinen bir şey o.
Evet.
Ben de test ettim. Bazen baktım. Bazen tutuyor gerçekten. Hani karnı sivri olursa erkek olur, karnı yayvan olursa kız olur gibi. Ama tabii bu böyle bir gerçek yok. Bu kişinin leğen kemiği yapısıyla ilgili, karın kaslarının gevşek olup olmaması ile ilgili, rahimin öne veya geriye doğru dönük olup olmaması ile ilgili. Dolayısıyla hani sivri mutlaka erkektir, yayvan olduğu zaman kızdır. Yani böyle bir yorum yapmak çok mümkün değil maalesef.
Yine böyle batıl sorulardan devam edelim hocam. Hamileyken saç kestirsem bebeğe zarar verir mi?
Evet, yine o eskiden beri bilinen hamileyken saç kestirildiği zaman bebeğin ömrü kısalırmış derler. Ya da işte nar yerseniz çocuğun lekeleri olur falan gibi şeyler vardır. Ama tabii bunlar gerçekleri yansıtmamakta. Ama tabii gebeyken saç olayına girdiğimiz zaman hani saç boyama işlerini ilk 3 ayda özellikle önermiyoruz ve daha sonraki dönemlerde de hani doğal boyalar kullanılabiliyor. Onlar kullanılabilir ama diğer hani klasik boyalarda içerisindeki bazı kimyasallar, bazen hatta siyanür gibi maddeler ciltten bebeğe geçip zarar verebiliyor. O yüzden bunlara da dikkatli olmak lazım.
Teşekkür ederiz hocam. Bu benim çok şaşırdığım ve ilk defa duyduğum bir soru aslında. Ayağıma altın bağlarsam normal doğum başlar mı?
Bunu ben de duymamıştım. Yani normal doğum zamanı gelince başlıyor.
Yani aslında bizim müdahale edebildiğimiz bir şey yok bu noktada.
Aynen öyle.
Bir diğer sorumuz hocam, bebeğin kafası yukarıda ya, dondurma yersem çocuğun başını üşütür müyüm?
Evet, en mantıklı sorulardan bir tanesi bu. Bebeğin kafası yukarıda olduğu zaman mide de burada olduğu için dondurma yediğimiz zaman soğuk dondurma mideye inecek. Dolayısıyla bebeğin kafasını üşütme <laughs> ihtimali olabilir mi? Çok mantıklı düşünüyor ama tabii ki böyle bir şey yok. Dondurmayı yer yemez midenin ısısının içerisinde hemen eriyor ve hani bebeğin kafasını üşütmek tabii ki mümkün değil.
Teşekkür ediyoruz hocam. Aslında bu ilginç olayların yaşandığı, en çok yaşandığı noktalardan biri de doğum esnası. Doğuma giren eşlerle ilgili sohbetlerimiz esnasında siz anlatıyorsunuz değişik olaylar yaşadığınızı.
Evet. Evet.
Takipçilerimizle de paylaşalım böyle hatırladığınız durumlar var.
Evet, tabii hani beyler hani hem eşlerinin yanında olmak istiyorlar hem kadınlar eşlerinin yanında olup birbirlerine destek olmasını istiyorlar. Tabii farklı bir ortam. Hani bazen çok romantik, bazen çok heyecanlı ve panik de olabiliyorlar. Ama tabii bazen eşlere soruyorum hani o ortamda nasıl rahat edebilecek misin? Çünkü bazı insanlar çok çabuk duygusal olarak hassas oldukları için etkilenebiliyorlar. Hani bayılmalarla vesairelerle karşılaşıyoruz. Soruyorum hani erkeklere dedim hani böyle etkilenir misin? Hani eşin ah uh diyebilir ya hadi ortamda işte çocuk çıkarken kan vesaire görebilir. Yok hocam biz hiçbir şeyden <laughs> etkilenmeyiz. Ondan sonra doğum sırasında bir bakıyoruz adamcağız yerlerde. Tabii biz kadını bırakıp artık <laughs> erkekle uğraşmaya başlıyoruz.
Tabii son zamanlarda artık eşleri almamaya başladık. Bu virüs nedeniyle bazen hastaneler artık daha fazla hastalıklar yayılmasın diye hani doğuma eş alma olaylarını, hatta hasta yakınlarının ziyaretçi almaları falan da yasaklanıyor. O yüzden hani bu aralar eşleri artık kabul etmiyoruz. Ama eskiden tabii öyle şeyler oluyordu. Bilmem virüs biterse yine belki eşler yine doğuma girebilirler diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. İsterseniz biraz yayından gelen sorulara da bakalım.
Evet. Şimdi ciddi sorulara gelelim.
Ben sizi burada yalnız bırakıp biraz ekranın arkasına geçeyim.
Tabii. Tabii.
Oradan yönlendireyim size sorularımızı. Hemen bakıyorum. Bu sırada takipçilerimiz de fikirlerini iletebilirler bu yayınımız hakkında. Arada böyle şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Bir tane şey gelmişti. Bulantılarımı ne azaltır diye.
Tabii hocam.
Şimdi gebelik bulantılarını tabii bazı gıdalar, bazı hastalarım farklı şeyler deneyerek bulantıları bastırdıklarını söyleyebiliyorlar. İşte tuzlu şeyler, kuru şeyler, işte kızarmış ekmek, peynir, çubuk kraker gibi. Ama tabii bu herkeste işe yaramıyor. Ben hastalarıma hep söylüyorum, yani kendinize, midenize iyi gelen ve bulantıyı azaltabilecek yiyeceği kendiniz keşfedeceksiniz diye. Şimdi tabii gebelik bulantıları özellikle 8. 9. hafta gibi artıyor. 12. haftadan sonra azalıyor. 16. haftada da yerine iştahı bırakıyor. Ama tabii çok bulantı kusmalar yoğun olduğu zaman tabii elimizde ilaçlarımız var. Tabii mümkün olduğu kadar gebeliğin ilk 3 ayı olduğu için ilaç vermekten biraz çekiniyoruz. Mümkün olduğu kadar kullanmamaya çalışıyoruz ama dediğim gibi bulantılar yoğun bir şekildeyse, öğürtüler fazlaysa bu sefer karın kasları kasılmaktan, hatta çok şiddetli bulantılarda yemek borusu yırtılmaları bile gözükebiliyor. Ağızdan kan gelmeler olabiliyor. Böyle bir durumda ilaç kullanmaktan çekinmemek lazım. Çünkü hastanın durumu eğer kötüye gidiyorsa, beslenemiyorsa, ayakta duramaz hale geldiyse, yani bu boyuta gelen bulantılar var. Mutlaka ilaç kullanmak lazım ama ya günde bir kere kusuyorum, biraz da bu aralar iştahsızım. Böyle bir durumda hemen ilaç kullanmanın bence bir anlamı yok. Daha doğal ürünlerle bu işi halletmeye çalışmak lazım. Dediğim gibi bazen hastalarım diyor, hocam tuzlu leblebi yedim çok iyi geldi. Tamam, yemeye devam et, hiçbir zararı yok. Veya kimi patlamış mısır yedim, kimi maden suyu içtim çok iyi geldi diyor. Tabii ki yani bunları içmenizde ve yemenizde eğer bulantınızı bastırıyorsa, size iyi geliyorsa hiçbir sakıncası yok. Bir de şu öneriliyor tabii, Bursa'nın siyah inciri.
Teşekkür ederim.
En çok da önerilen odur, onu da unutmamak lazım. Şimdi gelelim sorularımıza.
Teşekkür ediyoruz. Elif Hanım yayınımızdan bir soru iletmiş. Rahim filmi nasıl oluyor? Ağrı acı oluyor mu? Hasta bunu hissediyor mu diye sormuş.
Şimdi tabii rahim filmi genelde adet döneminden sonra çektiğimiz film. Adetliyken çekilmiyor. Adet bittikten 2-3 gün sonra genelde çekiyoruz. Rahim filminde mutlaka bir radyoloji merkezine gitmek gerekiyor. Çünkü radyoloji merkezinde çekiliyor. Çünkü X ışını alınıyor. Hastamız bir röntgen makinesinin altına uzanıyor ve röntgen makinesi karna doğru yaklaşıyor.
Doktor da alttan, vajinal yoldan rahimin içerisine demir bir çubuk yerleştirerek, içine sokmuyoruz, rahim ağzına yerleştirerek rahimin içerisine enjektörle ilaç veriyoruz. Rahimin içini ve tüplerin içini ilaç doldurduktan sonra da tam o sırada röntgeni çekiliyor ve röntgende hem rahimin iç yüzeyi, iç kontürleri, hem tüpler, kanallar, onları görmüş oluyoruz. Kanalların açık olup olmadığını, rahim içerisinde şekil bozukluğu olup olmadığını, rahim içerisinde bir miyom, polip, kitle olup olmadığını net bir şekilde bize söylüyor. Özellikle hani normal ilişkiyle gebelik planlayacaksak veya aşılama planladığımız hastalarda rahim filmini özellikle istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir diğer...
Gelelim ağrısına. Ağrısı çok oluyor mu? Tabii ağrı eşiği kişiden kişiye değişiyor. Bazen çektikten sonra ha bitti mi? Yani hiçbir şey hissetmedim diye şaşıran da var. İlacı rahim içerisine verirken rahimin kasılmasına bağlı olarak adet görür gibi, şiddetli bir adet görür gibi kasık ağrısı hisseden de var. Hani bazen hastalar bu konuda çok fazla internetten okuyorlar, çok panik yapıyorlar. Hani çok kötü bir şeymiş gibi anlatılıyor. O yüzden anestezi de isteyebiliyorlar. Yani anestezi altında da çekebiliyoruz bu rahim filmini. Ama genelde anesteziye çok ihtiyaç olmuyor. Yani o kadar da ağrılı bir işlem değil.
Teşekkür ediyoruz. Bir diğer sorumuz, toplanan yumurtanın döllenmemesi artık yumurtanın kalitesiz olduğunu mu gösterir hocam?
Tabii şimdi yumurtanın döllenmemesinin çok nedeni var ama birinci basamakta hastamızın dediği gibi, yani yumurtanın iç yapısı, yumurtanın kalitesi kötü olduğu zaman döllenme ihtimali azalıyor. Bazen biz bunları fark ediyoruz. Mikroskopun altında bakıp yumurtanın yapısı, içerisindeki sitoplazması, zarı, mikroskopun altında incelendiğimiz zaman 3 aşağı 5 yukarı hani bu yumurta döllenmeyebilir, bebek haline gelmeyebilir gibi düşünebiliyoruz. Ama bazen çok ilginç, yumurta çok harika gözüküyor. Yani kesin döllenir dediğimiz bir embriyonun da döllenmediğini, bebek haline gelmediğini de görebiliyoruz. Tabii bu yumurtanın DNA'sından da kaynaklanıyor olabilir veya seçtiğimiz spermin DNA'sı bozuksa da spermle yumurtayı birleştirdiğiniz zaman bebek haline gelmeyebilir. Böyle nedenler de var tabii.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sibel Hanım yazmış. Estradiol'un hamile kalmaya ne alakası var? Ne gibi bir etkisi var hocam ve kaç olmalı sizce demiş.
Şimdi östradiol seviyesi yumurta gelişirkenki süreci ayrı, adetliyken baktığımız süreç ayrı. Şimdi adetin ikinci ya da üçüncü günü gibi östradiolün E2 seviyesinin 50'nin altında olması lazım. Eğer 50'nin üzerindeyse foliküller çok iri, asenkron veya yumurtalıkta kist var demektir ve kaliteli yumurta geliştiremeyeceğimizi bize gösterebilir. O yüzden 50'nin altında olmasını istiyoruz. Tabii tedaviler sırasında yumurtalar büyürken de E2 seviyesi yavaş yavaş yükseliyor. Kişinin geliştirdiği yumurta sayısına göre veya tedavinin kaçıncı günde olduğuna göre de bu E2 seviyesi değişir. Ama tüp bebek tedavilerinde E2 seviyesinin çok fazla 2000'lerin üzerine çıkmasını istemiyoruz. Yani çok yumurta geliştiğini, hatta 4000'lerin üzerine çıkarsa overen hiperstimülasyon sendromu dediğimiz yumurtalıkların aşırı derecede geliştiği konusunda bize fikir verebilir ama her zaman yumurta kalitesi hakkında fikir vermez E2.
Teşekkür ederiz. Aslında sorunun içinde yanıtladınız ama benzer bir soru vardı. E2 değerim 18, gebelik gelişebilir mi? Bu değer normal mi hocam diye bir soru.
Normal. Özellikle adetin 3. günü baktıysa 50'nin altında olduğu için normal bir değer, güzel bir değer.
Teşekkür ederiz hocam. Aycan Hanım yazmış, ilginç soruların devamı gelmeli bence demiş.
Sonraki programlarda <laughs> gelecek.
Aynen. Bir sonraki yayın için tekrar düşüneceğiz. İyi günler hocam. Tekrarlayan düşüklerde intralipid serum kullanıyor musunuz diye bir soru var.
Şimdi bu deneysel bir şey. Yani işe yarayıp yaramadığı henüz ispatlanmış bir şey değil. Ama bazen öyle farklı alternatifler, tedavi alternatifleri deniyoruz. Genetik incelemeler yapıyoruz ve sonuç alamadığımız durumlarda hadi bir de bunu deneyelim dediğimiz durumlar oluşuyor. Ama tabii bu durumu da hastaya anlatmak lazım. Hani bunun kullanılması hani bilimsel anlamda %100 işe yarar kelimesini de kullanamıyoruz bu tedavi için.
Teşekkür ediyoruz hocam. Nazan Hanım sormuş. Başarısız embriyo transferi sonrası dondurulmuş ikinci transferde tutma şansı nedir?
Aynı, tutma şansı aynı. Ama tabii şöyle bir şey var. İlk denemede eğer tutmama ihtimali rahim içerisinin kalınlaşmamasına bağlıysa ve ikinci tedavide bunun önlemi alındıysa veya ilk tedavide rahim içerisinde bir polip vesaire gibi bir şey var da ikinci tedaviye geçmeden önce bunlar ortadan kaldırılıp ikinci tedaviye geçilmişse tabii ki ikinci tedavinin şansı artacaktır. Ama hiçbir problem yok. İlkinde de güzel embriyo kondu. İkincide de dondurulmuşlar çözüldükten sonra yıpranmamış güzel embriyo konduysa gebelik oranları hemen hemen aynı. Bazen hastalarda hep düşünce oluyor. Acaba dondurulup çözüldüğü zaman embriyo yıpranıyor mu diye. Hayır, iyi kalite embriyolar %99 canlı dönüyor ve pek yıpranmıyorlar. Ama dondurduğunuz embriyo A kalite değil de orta kalite veya kötü kalite ise o zaman çözülürken yıpranma olasılığı artıyor ve başarı şansı da azalıyor tabii.
Teşekkür ediyoruz hocam. Yine yayınımızdan bir soru var. Rahim ağzı yetmezliğinde abdominal dikiş ne zaman atılmalı?
14. 13. hafta gibi atılabiliyor. Yani çok büyümesini istemiyoruz. Bazen abdominal, bazen de vajinal yoldan da atılabiliyor. Tabii abdominal biraz daha zahmetli. Yani bir tecrübe gerektiriyor, daha zahmetli, ameliyathane ortamı mutlaka gerekiyor. Ama diğeri hani alttan yapılan biraz daha basit. Ama tabii abdominal olanın da başarı, yani rahim açılmasını engelleme oranı çok daha yüksek.
Teşekkür ediyoruz hocam. Esra Hanım yazmış. Hocam 17. haftamda plasentada laküner alan izlendi. 3 tane.
Hı hı.
Bebeğime bir şey olur mu? Çok korkuyorum. Bu alanlar neden ortaya çıkar? Doktorum sadece yat dedi demiş.
Evet. Şimdi plasentada lakünleri çok sık rastlıyoruz. Çok sık gördüğümüz bir durum ama tabii bazen lakünlerde, lakün gördüğümüz zaman mutlaka bizim plasentanın rahim içerisine fazla gömülmesi durumu dediğimiz akreata durumları da mutlaka ihmal edilmemeli. Onlar da yakın takip olmalı ve bu şekilde lakünler yoğunsa Bir doktor hiçbir zaman bu ihtimali zaten göz ardı etmez ve ona göre de doğum sırasında bazı önlemler almak gerekir. Yeri geliyor ekip olarak giriyorsunuz, yeri geliyor bir doğum sonrası kanama ihtimaline karşı kan hazırlatıyorsunuz. Bu şekilde planlı bir şekilde girmek lazım ama bazen yani lakün görüp de hiç sorun yaşamadığımız hastalar da var. Yani her lakün görmek demek kötü bir şeyler olacak anlamına da gelmiyor.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sümeyye Hanım yazmış. Serklaj dikişi doğum esnasında mı alınıyor, sonrasında ağrı oluşuyor mu?
Şimdi tabii doğumun şekline bağlı. Normal doğum mu, sezeryen mı? Servikal serklaj yaptığımız hastalarda genelde sezeryandan sonra hani bebek çıkıyor, hastanın karnı kapatılıyor, karnına bant yapıştırılıyor. Ondan sonra vajinal bölgeye geçip servikal serklajın ipini alıyoruz. Rahim ağzından açıyoruz. Ama normal doğum planlayan bir hastaysa doğum sancıları başlar başlamaz hiç vakit kaybetmeden bir an önce alınması lazım. Hatta günü dolmuş bir hastaysa doğum sancıları başlamadan alınıp ondan sonra doğum sancılarını beklemek lazım.
Teşekkür ederiz hocam. Gizem Hanım yazmış. Şu an bu yayını izlerken ikizlerimi uyutuyorum sayenizde. Çok teşekkür ederim demiş.
Biz de çok selam söylüyoruz. İkizlerini öpsün bizim için.
Bir diğer sorumuza geçiyorum hocam. Kilon varsa hamile kalamazsın diyorlar ama çevreme bakıyorum gayet de kalınıyor. O zaman ne engel?
Şimdi şöyle, kilolular iki gruba ayrılıyor. Şimdi polikistik overli olan kilolularla polikistik overli olmayan kilolular var. Şimdi tabii evet, gerçekten kilo olup 110 ya da 120 kilo olup kendiliğinden gebe kalan insanlar da var. Doğru. Ama bir de bizim polikistik over dediğimiz bir hastalık grubu var. O hastalık grubunda yumurtalıklarda aşırı derecede yumurta var ve bu hastalar doğal halleriyle yumurtlayamıyorlar zaten. Ve bu hastaların kilo vermiş olması yumurtlamayı kolaylaştırdığı için bir avantaj yaratıyor. O yüzden bu tarz hastalarda tüp bebek tedavisine bile geçmeden önce kilo verilmesini özellikle tavsiye ediyoruz, başarı şansını artırmak açısından. Bir de tabii şöyle bir şey var. Kilolu bir şekilde gebe kalındığı zaman gebeliğin gidişatı da bazen tehlikeye girebiliyor. Yani fazla kiloları atıp öyle gebe kalmak gebeliğin gidişatı açısından, sağlıklı bir gebelik, sağlıklı bir doğum açısından da iyi olur. Ama tabii şimdi yumurtalık rezervi azalan bir hastaysa, bir an önce tüp bebek tedavisi başlanacaksa, yaşı ileri bir hastaysa hastanın aylarca kilo vermesini de bekleyemeyiz. Ama rezervi iyi, evlilik süresi kısa, yaşı gençse kilo verdikten sonra gebe kalırsa çok daha sağlıklı olur.
Teşekkür ediyoruz hocam. Yavaş yavaş son sorularımıza doğru geçiyoruz. Östradiolü düşürmek için uygulanan tedavi şekli nedir acaba diye bir soru geldi.
Birkaç tedavi var. Bazen agonist dediğimiz ilaçlar veya doğum kontrol hapı tarzında ilaçlar kullanılabiliyor. Ama tabii östradiolün ne kadar yüksek olduğuna bakmak lazım. Yani üst sınırın çok üstündeyse bu tarz bir tedavi başlanabilir. Ama üst sınırın çok hafif üstündeyse yani bu tarz ilaçları kullanmak bir anlam ifade etmeyebilir.
Teşekkür ederiz. Hatice Hanım yazmış. Her şey yolundayken embriyo neden tutmaz hocam?
Şimdi tabii embriyonun tutmamasının çok sebebi var. Şimdi biz işin içerisindeyiz. Sürekli tüp bebek yapıyoruz. Ya işte gebelik oranları 3 aşağı 5 yukarı biliniyor. Yani %60'lar, %70'ler civarında. Ama tabii tedavisi dört dörtlük geçip, mükemmel geçip, harika geçip sonucu negatif gelen de var. İşte bazen öyle durumda hastalarımız bize söylüyor. Hocam her şey çok güzeldi. Rahim içi güzeldi, embriyomuz güzeldi, yumurtamız güzeldi. Neden gebelik oluşmadı? Şimdi tabii bazen hastalara nedenler söyleyebiliyorsunuz. İşte diyorsunuz ki işte yumurta kötüydü, gelişen embriyo kötüydü, kötü embriyo koyduk. Bu yüzden başarısız oldu. Veya rahim içi tabakanız istediğimiz kalınlığa ulaşmadı. Biraz ince bir rahim içerisinde bebek koymak zorunda kaldık. İşte bu yüzden şansınız azaldı. Veya yaşınız 40 yaşın üstü, 40 yaşın üzerine gebelik oranı azalıyor. Bu yüzden tutmadı. Veya embriyo transferi sırasında bazen kanalda darlıklar oluşuyor. Zor bir embriyo transferi geçiriyorsunuz. Kanama oluşuyor, ağrı oluşuyor, tahriş oluyor. Bu hastanın şansını azaltabiliyor. Ama bazen hiçbir neden yok. Her şey mükemmel. Sonuç yine de negatif gelebiliyor. Tabii burada da teorik olarak bazı nedenler var. Mesela evet bebeğimiz çok güzel. Harika bir bebek rahim içerisine koyduk. Harika bir embriyo koyduk. Ama bu embriyonun genetik yapısını bilmiyoruz her zaman. Dolayısıyla eğer genetik yapısı bozuksa rahim içerisinde tutmayacaktır. Veya rahim içerisinin bazen rahim içerisini yakalama günleri var. Yani biz buna implantasyon penceresi diyoruz. Yani o pencere döneminde koymuşsanız rahim içi bebeği yakalıyor. Ama o pencerenin dışındaysanız rahim içerisinin bebeği yakalayamama, bebek güzel olsa bile yakalayamama ihtimali artıyor. Peki o dönem hangi dönem? İşte bunu da her zaman tespit edemiyorsunuz. Yine bazen bağışıklık sistemi, mesela annenin rahim içerisine bebeği koyduğumuz zaman immün sistem, bağışıklık sistemi embriyoya karşı saldırıya geçebiliyor. Bazen rahim içi hazır olmuyor. Rahim içerisinin bazı kadınlarda östrojen reseptörleri yetersiz olduğu için bebeği yakalama, kavrama özelliği olmuyor. Yani işin içerisinde çok neden var ama bunlar hep böyle teorik şeyler. Yani bunları ispatlayan, tespit eden bir tahlil her zaman için yok. İşte tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları olanlara az önce bahsettiğim gibi hani genetikten mi kaynaklanıyor acaba diye düşünüp embriyolara genetik inceleme yapıp genetik sağlıklı embriyoları seçip rahim içerisine koyup şansı artırabiliyorsunuz. Ama bunu yapmış olmak da her zaman sorunu çözmüyor. Evet, şansı artırıyor doğru ama bunu yaptığınız için %100 gebelik elde edebilirsiniz de diyemiyorsunuz hastaya. Hep böyle biraz ucu açık kalıyor. Bizim tedaviler tabii işin içerisinde biraz nasıl diyeyim, yani şans faktörü mü dersiniz, nasip kısmet faktörü mü dersiniz, bir faktörün rol oynadığı, yani bilimsel olarak her zaman tespit edemediğimiz ya da ispatlayamadığımız şeyler de var bildiğimiz şeylerin yanında. O yüzden şu an tabii gün geçtikçe de gebelik oranları artıyor. Hani bir 20 yıl öncesiyle 25 yıl öncesiyle kıyasladığımız zaman gebelik oranları %30'lardan %60, %70'lere çıktı. Belki bir 20-25 yıl sonra gebe kalamayan insan kalmayacak. O yüzden teknoloji ilerledikçe, tüp bebek teknolojileri şey yaptıkça, tecrübeler arttıkça başarı şansları da ilerleyen yıllarda daha da artacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet, son soruda biraz uzattım galiba, değil mi? <laughs>
Güzel bir bilgilendirme oldu. Ağzınıza sağlık. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Farklı bir yayın oldu.
Evet.
Umarım sevmiştir takipçilerimiz de. Sizin son olarak iletmek istediğiniz varsa onu da alalım.
Bütün takipçilerime, bütün hastalarıma selamlarımı yolluyorum. Gebe kalamayanlar da hiç morallerini bozmasınlar. Yani mücadelelerine devam etsinler. Bazı şeyler mücadele oluyor. İşin üzerine gitmeden olmuyor. Hani bir kere gebelik elde edemedik diye bundan sonrakilerde de bir ikinci denemede, üçüncü denemede gebelik elde edilemeyecek anlamına gelmiyor. O yüzden imkanlar el verdiği ölçüde, psikolojileri yettiği ölçüde, yumurtalar çıktığı ölçüde işin üzerine gitmeleri lazım. Mücadeleyi bırakmasınlar. Hemen pes etmesinler. Herkese selamlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.